Merhaba arkadaşlar. Evet, arkeoloji ve arkeologlar. Ne alakası var abi? Biz defineciyiz. Evet arkadaşlar, biz defineciyiz. Ama sürtüştüğümüz, çatıştığımız, kavgalı olduğumuz bir kesim var. Kim onlar? Arkeologlar ve arkeoloji. Bu insanlar da bizim gibi bu toprakların insanları. Arkeolog dediğiniz adam uzaydan gelmemiş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. <clears throat> Bizim çocuklarımız, bizim abilerimiz, <clears throat> bizim kardeşlerimiz. Sizin de arkeolog olan bir akrabanız, bir tanıdığınız illaki vardır. Peki bu insanlarla bizim aramızdaki sürtüşmenin sebebi ne? Çok basit. Bu insanlar tarihi inceleyen, tarihi gün yüzüne çıkartmaya çalışan insanlar. Bunun eğitimini almışlar. Aslında arkeoloji benim de yıllardır heves ettiğim, keşke okusaydım, arkeolog olsaydım dediğim bir dal aslında. Tarihi seviyorum çünkü, geçmişi seviyorum, sanatı seviyorum. Defineci dendiği zaman böyle kaba saba adamlar geliyor ya akla. Hayır, ben hiç de öyle bir adam değilim. Kendim için konuşuyorum. Ben eski medeniyetlere ait bir eseri incelediğimde, bir eserle karşılaştığım zaman o eserin üzerindeki sanata hayran oluyorum. O heykellerde, o lahitlerde, o tablolarda, o yazıtlardaki, o kitabelerdeki, o sikkelerin üzerindeki, o madalyonların, o takıların üzerinde uygulanan sanata gerçekten hayranlık duyuyor. O günkü insanların, o günkü şartlarda böyle bir sanatı icra etmeleri, o metali o şekilde işlemeleri, o taşı o şekilde oymaları, neredeyse kusursuz bir halde bir insan figürünün taşın üzerine nakşetmeleri beni hayran bırak. Bütün definecilerin de böyle olmasını istiyor. İşte kültür varlığı dediğimiz şey bu aslında. Bize ait, bu topraklarda yaşamış medeniyetlerin sanat eserleri, kültür varlığıdır bunlar. Ben kendim şahsım olarak bunlara hayranlık duyuyorum. Eski bir binayı incelediğim zaman, eski bir yapıyı incelediğim zaman oradaki mimariye gerçekten hasta oluyorum. Mest oluyorum onu gördüğüm zaman. Şu anda dahi uygulamakta zorluk çektiğimiz birçok mevzunun o günlerde, o eserde uygulanmış olduğunu görmek beni şaşkınlık içerisinde bırakıyor. İşte arkeoloji bütün bunları inceliyor. Arkeologlar geçmişten günümüze bir ışık bulmaya çalışıyorlar, bir mesaj bulmaya çalışıyorlar. Onlar belki fırçayla bir şeyleri ortaya çıkartmaya çalışıyorlar, dikkatli davranmaya çalışıyorlar, gözden kaçırmamaya uğraşıyorlar, kırmamaya, bozmamaya çalışıyorlar ve bir mesaj arıyorlar. Geçmişten günümüze iletilen bir mesaj. Ben gerçekten öyle mesajlar olduğuna inanıyorum. Bir tablette, bir parşömende, bir yazıtın üzerinde, bir harfle, bir ifadeyle bir mesajın verildiğine inanıyorum. Ve gerçekten kaba saba yapılan bir çalışmayla bütün bunların tahrip edilebildiğini biliyorum. O yüzden bize düşmanlar aslında bize kızıyorlar. Bize diyorum, definecilere. Kime? Tarihi ve tarihi eseri gelişi güzel yağmalan veya işte gelişi güzel kazan, parçalayanlara. Ben hiçbir zaman onlardan olmadım. Hiçbir zaman onlardan da olmayacağım. Sizin de olmanızı istemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Arkeolog ve arkeoloji bir bilim dalı. Geçmişi inceleyen, geçmiş medeniyetlerin sanatını inceleyen, geçmiş medeniyetlerin yaşamını inceleyen bir bilim dalı. Bugüne taşımaya çalışan bir bilim dalı bana göre ve gerçekten kıymet verdiğim bir bilim dalı. Ben Uğur Kulaç olarak arkeologlara kıymet veriyorum. Arkeolojiye kıymet veriyorum. Onların bize düşmanlığının sebebini biliyorum. İşte bahsettiğim şey, kırmak, parçalamak, o mesajı ortadan kaldırmak. Belki de bugüne kadar definecilerin yaptığı birçok çalışmada birçok sanat eseri tahrip edildi. Birçok tarihi eser ortadan kaldırıldı. Kırılarak, parçalanarak. İşte onların düşmanlıklarının sebebi bu. Neden? Çünkü defineci dediğiniz adamlar altın peşindeler. Onlar altın arıyorlar. Para eden malzeme arıyorlar. Para eden diyorum, dikkat edin. Sonuçta tarihi eser dediğiniz bir şey var ortada. Bir cisim, bir nesne var, bir bulgu var ve bu para ediyor. Yani bir kapital değeri var bunun. Kim veriyor bu değeri? Buna değeri biçen kim? İşte sektörü ortaya çıkartan şey bu. Tarihi eser kaçakçılığı sektörünü ortaya çıkartan işte bu değer verme meselesi. Kim biçiyor bunun değerini? Haberlerde okuyorsunuz, duyuyorsunuz, seyrediyorsunuz. Tarihi eser yakalandı, paha biçilemiyor. Abi niye paha biçilemiyor? Bunun değerini belirleyen kim? Buna değer biçen kim? Milyon dolar. Kim verdi milyon doları buna? Neye göre milyon dolar? Sanata göre mi? Metaline göre mi? Üzerindeki uygulanan kıymetli taşlara göre mi? Tarihine göre mi? Siz neyine göre buna bir tarih, değer biçtiniz? Fiyat biçtiniz? Arkeologlar bunun dışında. Bu değer biçme meselesi çok farklı bir konu. Ama arkeoloji benim kıymet verdiğim, önemsediğim bir konu. Hiçbir zaman da düşman olmak istemediğim bir kesim arkeologlar. Keşke beraber çalışabilsek. Ha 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 gülüyorlar bize şimdi bunu. Hayır arkadaşlar, gülmeyin. Dünyanın birçok ülkesinde arkeologlarla metal dedektörü kullanıcıları beraber çalışabiliyor. Evet. Bunu biz kendi ülkemizde de, burada da yapabiliriz. Ama burnumuz havada olmayacak. Götümüz kalkmayacak. Herkes yerini bilecek. Siz arkeolog olmuş olabilirsiniz. Eyvallah. Okulunu okumuşsunuz, medeniyetleri inceliyor olabilirsiniz. Biz de kendi alanımızda uzmanız. Belki sizin bildiğiniz kadar bilimsel ve sanatsal anlamda tarihi, arkeolojiyi bilmiyoruz ama biz de mezar sistemlerini biliyoruz. Biz de gömü tekniklerini biliyoruz. Arazi okuma yöntemlerini biliyoruz. Biz de altını biliyoruz. Kim gömmüş, nasıl gömmüş, nereye gömmüş? Bir şekilde biliyoruz. Öğrendik bunları. İşte bizim bildiğimiz bu konularla ilgili bizden yardım alın. Bakın biz yardımcı olmaya hazırız. Biz kazmak, çıkartmak, satmak taraftarı değiliz. Bunu istemiyoruz. Bu zaten yanlış. Bunu vurguluyoruz. Gelin bizim bilmediğimizi siz bize öğretin, bize yardımcı olun. Biz metal dedektörüyle bir şey bulduk mu? Gelin siz devam edin. Biz önden o metal dedektörü kullanıcı olası olarak kullanalım, bulalım. İngiltere'de bunun örneği var. Almanya'da, Fransa'da var. Biz bunları bulalım. Siz gelin devam edin. Gün yüzüne çıkartın bunları. Biz belki sizin takıldığınız bir yerde yardımcı oluruz size. Ama biz bunun okulunu okuduk ya. Biz bu mezar sistemlerini çok iyi biliyoruz. Peki neden açmadınız bugüne kadar bunları? Çok iyi bildiğiniz yığmaları, çok iyi bildiğiniz Minüsleri neden gün yüzüne çıkartmıyorsunuz? Sit alanı ilan etmişsiniz. Eyvallah, güzel. Peki o toprak yığmanın kime faydası var orada? Hiç kimseye faydası yok. O toprak yığmanın sağında solundaki malzeme odasında duran tonlarca altının kime faydası var? Hiç kimseye faydası yok. Bakın biz bir şekilde bunları ortaya çıkartmayı öğrendik. Gelin arkeologlar olarak, arkeoloji olarak biz de size bu konuda yardımcı olalım. Ya gülmeyin bize. Siz ne biliyorsunuz oğlum? Gidin işinize gücünüze bakın demeyin. Böyle dediğiniz için aramızdaki mesafe açılıyor. Bakın şu anda müzelerde sergilenen birçok eseri defineciler buldu çıkarttı. Şu anda sizin devam ettiğiniz birçok kazıda o yer altındaki kiliseler olsun, oda mezarlar, yığma mezarlar olsun, kaya mezarlar olsun birçoğunu defineciler buldu çıkarttı ortaya. Siz daha önce açılmış mezar türlerini inceleyerek kayıtlar oluşturmuşsunuz. 100 yıldır diyelim. Belki daha fazla. Evet doğru. Defineciler de salak değil. Onlar da aynı şekilde açılmış, gün yüzüne çıkarılmış bu tür yapıları incelemeyi biliyorlar. İşaret dilini biliyorlar. Bakın sizin belki eksik kaldığınız konu burası. Belki işaretlere inanmıyor olabilirsiniz ama işaretlerle define bulan insanlar var. Evet, işaretler. Sizin eksik kaldığınız bir konu belki. Belki bildiğiniz ama önemsemediniz. Belki de bildiğiniz üzerini örttüğünüz bir konu, işaret konusu. Yakın dönem defineleri. Bakın biz defineciler olarak arkeolog olmak istemiyoruz. Arkeolojiyle de ilgilenmek istemiyoruz. Bulaşmak hiç istemiyoruz. Ama istediğimiz bir şey var. O da lütfen bize doğru bir dönün. Kim bu adamlar? Ne yapmaya çalışıyorlar? Ne yapıyorlar? Neden yapıyorlar? Önce bunu bir anlamaya çalışın. Yani bizi bir anlamaya çalışın istiyoruz. Bize sadece bir tarihi eser kaçakçısı, işte tarihi eserleri yağmalayan kişiler olarak bakmayın. Var mı? Evet var. Bu tür insanlar yok değil. Var. Haklısınız. Ama bunları da yasaklar ortadan kaldıramazsınız. Görüyorsunuz kalkmıyor işte. Gitmiyor. Olmuyor. Ne yapacağız? Beraber bir çalışma yapabiliriz. Bizi adam yerine koyarsanız. Ha koymazsanız emin olun tarihi eser kaçakçılığı devam edecek. Tarihi eser yağmacılığı devam edecek. Kültür varlığı tahribatı devam edecek demektir. Bakın bu ben söylediğim için değil ha. Bu yüzlerce yıldır zaten devam ediyor ve devam edecek. Niye? Kanunlar var. Niye engelleyemiyor kanunlar bunu? Jandarma düşsün peşine, polis düşsün peşine. Yok öyle bir şey. Onlar da bu insanlar, bu ülkenin insanları. Kovalayan jandarma, kovalanan defineci de bu ülkenin insanı. Birisi görevini yapıyor, öbürkü zengin olma telaşında para bulma. Borcunu ödeme derdindeki o adam. Belki de bilmiyor, cahil. Bilmiyor kültür varlığı nedir, tarihi eser nedir, bilmiyor adam. Bilmediği için de önemsemiyor. Kültür varlığını önemsemiyor, tarihi önemsemiyor, tarihi yapıyı önemsemiyor, yıkıyor, kırıyor, parçalıyor. Çünkü bilmiyor. Onun ne olduğunu bilmiyor adam. Önemsemiyor onu bilmediği için. Siz onu öğretin, öğretelim. Önemsemesini sağlayalım. Ona ilgi duymasını sağlayalım. Ben bunu istiyorum Uğur Kulaç olarak. Bu konuyla alakalı bir çalışma yapabiliriz. Arkeoloji ve arkeologlar benim önemsediğim, değer verdiğim insanlar ve bir bilim dalı. Ama bizim sizi önemsediğimiz kadar lütfen siz de bizi önemseyin. Şöyle yüzünüzü bize bir doğru bir dönün. Sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bu ülkenin insanlarıyız. Siz de bu ülkenin insanlarısınız. Bakın birçoğunuz şu anda boşta. Birçoğunuz ne yazık ki çalışamıyorsunuz. Bizim size sunacağımız önerilerle inanın siz arkeologlar olarak birçoğunuza iş imkanı olacak. Birçoğunuza iş imkanı doğacak. Siz Çünkü siz yetkilisiniz. Siz bilen kişisiniz. Biz değil, siz yapacaksınız. Siz devam edeceksiniz. Siz bize tu kaka, tu bilmem ne. Bu kaka meselesi de birisi yazmış Ahmet. Bu kaka şeymiş galiba. Bir sahabenin adamı neymiş? Onu bir öğrensene. Böyle bir şey var mı? Ben çok bilmiyorum. Evet, öyle bir şey varmış. Eğer öyle bir şey varsa da yanlış cümle kurmayalım. Evet, siz bizi sevmiyorsunuz. Peki kazan dibin kara. Ya seninki benden kara. Biz de o zaman her gün tutup arkeologlara yüklenip dururuz. Ya bu ülkeyi birçok arkeolog soymadı mı? Bu ülkenin birçok tarihi eserini birçok arkeolog yurt dışına kaçırmadı mı? Alın daha geçen gün müze müdürünün meselesini biliyorsunuz. Müze müdürü arkeolog değil mi? Birçok müzede çalınan, kaybolan eserler nasıl kayboldu? Defineciler mi girdi çaldı müzedeki eserleri? Bakın biz bunları da gün yüzüne getirebiliriz. Biz bunları da anlatabiliriz. <clears throat> Sizin bize yaptığınız düşmanlık kadar biz de size düşmanlık yapabiliriz. Ama bakın biz bunu yapmak istemiyoruz. Yani siz de çok sütten çıkmış ak kaşık değilsiniz. Ne yazık ki. Bizim içimizde ne kadar kötü, art niyetli insanlar varsa sizin içinizde de var. Sizde de tarih eser kaçakçısı olan arkeologlar var. Bu ülkenin eserlerini yurt dışına kaçıran, müzelerdeki eserleri çalan müze müdürleri, arkeologlar var. Yok mu? Kültür Bakanlığı'nın sitesine girin. Müzelerden kaybolan eserler diye liste var. Kim kaybetti bunları müzeden? Defineciler mi? Evet. Ben Uğur Kulaç olarak, şahsım olarak rica ediyorum. Eğer bu konunun halledilmesini istiyorsanız yakında sizinle temasa geçeceğiz inşallah. Lütfen bizi bir kere dinleyin. Bir kere dinleyin, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bir adam geldi, bir şeyler anlattı, gitti dersiniz en fazla. Ama emin olun, ben yaşadığım müddetçe bu konunun arkasında olacağım, takip edeceğim ve bir şekilde bu konunun halledilmesi için mücadele vereceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.